Arkadaşlar selamlar. <laughs> Evet, sabah bir limonlu çayımı aldım, ayıldım sabah diyorum ama tabii öğlen oldu. <laughs> E ne yapayım, size seri videolar çekip anda sizi bu zor süreçlerde yanınızda olup desteklemek istiyorum. Değil mi? Sizler beni destekliyorsunuz, beğeniler yapıyorsunuz, harikulade yorumlar yapıyorsunuz. Ben de ihtiyaçlarınıza göre anda neler hissediyorsunuz, kolektifin enerjisi nedir, ne yapmak istiyor, nelere cevap arıyorlar. Belki de en büyük çözüm, en büyük sır zaten bir şey cevap aramadan yüreğinizin sesini dinlemektir. Öyle değil mi arkadaşlar? Sesinden dolayı özür diliyorum sizden. Evet, biraz tıkanıklık yaşıyorum malum havalardan sebep. O yüzden sağlığa dikkat, sağlığa dikkat, beslenmemize dikkat, uykumuza dikkat, suyumuzu içeceğiz, dengeli besleneceğiz, değil mi? Ruh ne ister? Ruh bilir ne istediğini. Ruhun sesini dinlemek önemli. Aşkta da kalbin sesini dinlemek önemli. Öyle değil mi arkadaşlar? O şimdi diyeceksiniz ki o Cennet Hanım ne yapmışsınız? Katinaları dizmişsiniz. Böyle bize sürpriziniz nedir bu değil ki? Her gün birer sürprizle geliyorsunuz. Bomba bomba. Tabii bu sevgi e, bombardımanı, yanınızda olmak, birazcık yardımcı olabilmek. Tıpkı siz beni desteklediğiniz gibi ben de sizi desteklemek istiyorum. O yüzden kanalıma üye olan, beğeni yapan, yorum yapan sevgili canlarıma sonsuz teşekkürler. Varlığınıza şükürler olsun diyorum. Hepimizin varlığına şükürler olsun. Tekrar hoş geldiniz. Sevgili canlar, dergahımızı tabii ki sahipleneceğiz. Tabii ki büyütmek için elimizden geleni yapacağız. En azından yeni gelen arkadaşlara da hoş geldin diyorum. Ee, bizi tanımak, Tarot Dergahı kimdir, nedir, ne yapar, ne eder, neye rehberlik yapar, burada ne yapıyor bu insanlar, ne yapıyor bu Tarot Dergahı diyorsanız en azından biraz fikriniz olması için bir yüz yüz elli videoyu bir geriye gidip izleyin. <laughs> Keşke mümkün olabilse de bu hızlı süreçlerde tüm videoları izlemek özellikle. O es geçtiğiniz, kulak ardı ettiğiniz, sıkıldığınız, izlenme oranı az olan, tabii farkındalığı çok yüksek olan anda takip eden ve bilgilendirme videolarımın kıymetini anlayan sevgili canlarım bunun dışında tutuyorum. O bilgilendirme videolarından sıkılanlar zaten sıkıntı yaşayıp ikilem, uykusuzluk yaşayanlar, sıkıntı ve buhran yaşayanlar onlar zaten arkadaşlar. Çünkü bilgilendirme videoları açılımlar kadar çok değerli ve kıymetli, anda gelen akış bilgisiyle açılımlarımı yaptığım gibi anda gelen akış bilgileriyle de size bilgilendirme yapıyorum. O videonun adını bilgilendirme veya herhangi bir açılım adıyla yayınlamamın bile bir sebebi var.
Onun için demem o ki buraya oturdum, güzel böyle e, e tabii videolar çekiyorum çekiyorum onları yüklenmesi size derken ha, bir de bir hayat sürecim var elbette benim de, ben de insanım, yaşıyorum. beş numara. <laughs> Size şey koşulsu sevgimden göndereyim sevgili canlar. Evet. Beğeni, yorum ve aboneliklerimizi unutmuyoruz. Yeni gelen arkadaşlara da destekleriniz için teşekkür ediyorum derken ne yapıyorum? Buraya niçin oturdum? Ne yapmak istiyorum? Bir an enerjisinde ilahimden gelen, bana akan bir sezgiyle bugün kolektifin ihtiyacı nedir? Ee, gidenler ve kalanlar, eril ve dişiller, dediğim gibi kimsenin bir yere gittiği yok. Geçici bir parantez, ayrılık süreci var. Ee, bu da ayrılık da olması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü iki tarafın da kendi çıtalarını, kendi iç güçlerini bulmaları, e, bu tabii ki nedir? Kahraman yolculuğu, insan olma yolu olduğu için evrileceğiz. yirmi bir numaramıza geleceğiz. Anlattığım videolardan hatırlayın. Aynı dağda, o dağa iki yandan yürüyorsunuz. Zirvede, üçgende buluşacaksınız. O da kupa ikili. Onun için bu kişi de yirmi bir numarasına gelmeli, bu da gelmeli. yirmi bir numara bize neyi anlatıyor? Kendi kendine insan olduğunu keşfeden sebat. on bir numara yani sebat. Kendini, kendi kendini keşfetmiş aslan olmak demektir. İnsanı kamil olma yolunda güzel bir noktaya, Rabbin hoşuna gidecek bir noktaya gelmiş olan insan demek. Dişiller için azize, eriller için aziz, pir olmak gerekiyor. Peki azize ve pir olunca biz koşulsuz sevgide mükemmel insanlar mıyız? Artık hiç mi koşul çalıştırmıyoruz, zihin çalıştırmıyoruz, kafa çalıştırmıyoruz? Tabii ki bu bu değil. Ama zaten maharet ne, insan olmanın gereği nedir? İşte zaten koşulsuz demek. Bunu her gün, her an, an be an ruh eşin için art niyetli düşünmemen, kötü düşünmemen, olumsuz düşünmemen. Sadece partnerin için değil, sevdiğin, aşık olduğun insan için değil, eşin, dostun, arkadaşın, komşun, işteki arkadaşların, patronun, sen patronsan altındaki insanlar için vesaire vesaire. Yani konu alanınız her kim ise, ne ise, ne için dinliyorsan, iş için dinliyorsan iş için, aşk için dinliyorsan aşk için, para, kariyer, finans için dinliyorsan onun için, çoluk çocuk mahkeme için dinliyorsan onun için. Boşanma için mi dinleyeceksin şimdi mesela beni? Niçin dinleyeceksin? Yoksa bir evlilikten çıkıp boşanmak istiyorsun, bırakmak istediğin bir toksik enerji, bir tattaret var burada gözüktü zaten. E zaten hala da karmasını devam ettiren bir sah var, toksik enerjisini, yani tattaretten kurtulamamış. Hala kağıt üzerinde nikahlı bir aral gözüküyor burada. Gizli motivasyon. Bilmediği bir gizli motivasyonu var onun diyor. Bunu öğrenecek bu açılımla diyor. Neymiş o?
Hmm, siz geride kalanlar da onların evli olmadığını öğrenecekmişsiniz şimdi. Kağıt üzerinde evli olabilir ama o da bugün bu açılımla bu kağıt üzerinde evli olmaması gerektiğini ayılacakmış arkadaşlar. Sürpriz! <laughs> Şimdi gizli motivasyonlar çok mükemmel bir şey. Önce bir iki üç saniye şu karta bir odaklı bir bakın arkadaşlar. İçinizden, kalbinizden, yüreğinizden geçen nasıl bir şey hissediyorsunuz? Mesela bunun fotoğrafını çekin. İşte bu sizin karşılıklı iki tarafın birbirine kavuşmak için kavuşunca yaşamak istedikleri hayatı ve hayali gösteriyor. Yani kupa dokuzluyu gösteriyor. Kupa dokuzlu neydi arkadaşlar? Tamamlanmaya, on numaraya, evlenmeye, kavuşmaya, neyse ilişkiniz neredeyse yeni bir sayfa açıp bir üst sıfata taşımaktır. Kupa dokuzlu ikiz ruhların en büyük hayalini gösterir. E beni bu yola yeni katılmış canlar izlemiyor mu? Elbette ki izleyecekler. İşte onlar da bu bir ilahi aşkla daha yeni tanıştıklarının farkında değiller, tanışmışlar. İşte bu süreçte şimdi beni izleyerek veya diğer arkadaşları da izleyerek buna ayılacaklar. İşte bunun için Uranüs, özellikle Uranüs gezegeni şoke etkilerle, yıkılan kulelerle, Satürn'ün de zamanla ilgili Kronos, zaman efendisi, sana tanıdığım zamanla ne yaptığına bakacağım. İşte sana tanıdığım o süreç içerisinde iki buçuk yıl kaldım senin ev konularında, seni sınav ettim. Hangi ev konunda? Beşinci evinde miydi? Dördüncü evinde miydi? Onuncu evinde miydi? On ikinci evinde miydi? Diyor ki ben o konulardan seni sınav ettim. İşte bir kağıt kalem al. Hangi konulardan seni sınav ettim? Peki sana yap dediklerimi yaptın mı? Yapma dediklerimi yaptın mı? Bir de bunları zamanda yaptın mı? Hani yan gelip üstüne yattın mı? Nedir bir önceki bilgilendirmede kıvrandan sözü giden bir sah var hala. Yani hala üçlü ilişkide, kupa üçlüyü yaşamak istiyor. Allah da diyor ki Rab da ilahi kat, e, üçlü nasıl olacak diyor. Allah'ın kupası diyor sadece ikiz ruhları için. Hani sen karmik toksik ele, ele, e, enerjinden çıkamıyorsun, bunu tutuyorsun. Hani bu nedir? Bu kendisiyle evlenmek isteyen, çıldıran bir tattaret. Yani en büyük yalancı demek, en büyük düşman demek. Hani düşman kelimesini de kullanmayı sevmiyorum. Kanalımda olumsuz bir kelime kullanmayı sevmiyorum. Çünkü sanki ayrıştırıyormuş gibi geliyor. O da hoşuma gitmiyor arkadaşlar gerçekten. Hepsi Allah'ın kulları. Ne kadar kötü olduğu onu ilgilendirir, onun sınavıdır, onun tekamüldür, onunla Allah arasındadır. Kimsenin buna karışmaya hakkı yoktur. Herkes her koyun yaptığından, kendi bacağından asılır. Olaya ben böyle bakıyorum. O yüzden tarafsızca yorumlayacağım. Şimdi diyor ki aşık olduğum bir ikiz ruhum var, onunla bu hayalim var.
Ve bir de diyor yakandan düşmeyen toksik bir enerjin var. Hala bir üçlü ilişki halindesin diyor sistem. Değil mi? Neydi bir önceki videoda da dansözlük etme, kıvırma, kaçarın yok, kaçmaman gerektiğini anla, idrak et artık. Daha neden bunu anlamak istemiyorsun? Neden bu farkındalığa gelmek istemiyorsun farkında olmana rağmen? Neden farkındalığın üzerine yatıyorsun? Ruh ikizini, Allah'ın sadakası o sana, onu bekletiyorsun. Hani bu kadar, yani nasıl denir işte kul olduğumuz zaman nefse düştüğümüzde aptallık diyesim geliyor. Ama bir ilahi rehber olarak söylersem de neden bu farkındalığa gelemiyorsun? Ama aslında geldiğin farkındalık artık kaçarın yok. Sistem işte Satürn bunun için sıkıştırıyor seni, bunun için kılıç onları dokuzları hala yiyorsun, uykusuzsun. İşte bunun için diyor ki yemene içmene uykuna dikkat et diyor değil mi? Son zamanlarda bu rehberlikleri veriyorum size. Sağlığına dikkat et diyor ömrün kısaltırsa. Anlamı budur. O yüzden diyor ki kupa dokuzlu da bu iki ikiz ruh. İkisi de birbirine gizli olarak yardım ediyor, destekliyor. İkisinin de birbiriyle hayali aynı. İkisinin de birbirinden haberi yokken bunu yaptılar. İkisini de bunu ayılttık. Şimdi ikisi de birbirine çalıştıklarını, bu aşka çalıştıklarından haberleri var. Fakat diyor Aral hata yapıyor diyor. Aral olmayı bırakması gerekiyor. Niye? Çünkü Aral çok vicdan yapan, sevdikleri için kendini kul köle eden biri. Ve bunu da istemeyerek maske takarak yapar. Yapmak zorunda olduğunu zanneder çünkü. Öbür türlü de ne dedi burada? Şimdi Aral düz gelirken burada ters dönmüş. Ne oldu ki ters dönmüş onu da bilemiyorum şimdi. Döndü. Diyor ki tattaret diyor. Maske takan bir tattareti var diyor. Sah diyor üçlü ilişkideki olan bir erili gösterir. Burada üçlü bir ilişki yok ama bu aşamada ne var biliyor musunuz? İlahi eril olduğunu öğrendin. Bunca tekamülü bununla yaşamadın mı diyor. Hani ne ola ki bununla ilgili hala neyin vicdan yükünü yapıyorsun? Kim sana vicdan yap diyor. Vicdan yapıyorsan demek ki yanlış bir şeyin içindesin. İşte demek ki maske takıyorsun sağ hala diyor. Peki, ay çok hızlı girdim, dayanamadım. Niye bilmiyorum, hemen böyle başladım. Selamlaştık. Evet, şimdi bu nedir? Bu arada aralı ters döndü. Onu da döndürmeyeceğim. Demek ki burada, bu, burada bir olay var çözülecek. O öyle kalsın o zaman. Nasıl döndürdüğümü ben de bilemiyorum. Şimdi geldiği gibi akışa teslim olalım. Anda bakalım ne geliyor öyle anlatalım. Peki bu nedir? Ne yapıyorum ben şimdi buraya niye oturdum? Neden bu kartları böyle almışım? Şimdi dedim ki bir canlarıma an enerjisi yapayım. Ne yapayım Rabbim dediğimde Katina'yı alsam mı dedim. Elim gitti aldım. Karıştırdım. Attığı kartlar bunlar olduğu için bunlar. Bunlarla mı yapayım dedim. İçimdeki ses bana evet bunlarla yap dedi. Bugün ki bu bunların şifalanmasına ne sebep olacak dedi gelen sezgiyle. Çünkü nereden anladım? Bakın en sondaki verdiği kartın güzelliğine bakın. Kafadarlar. Kavuşma var çünkü diyor. Şifalanacaklar, kavuşma var. Çünkü diyor Bunlar birbirlerine <laughs> çalışıyorlar, başka çalışıyorlar fakat reelde gösteremiyorlar diyor. Sıkıntı burada. Şimdi bunun şifalanması gerekiyor. Bunun için de sana verdiğim kartları oku diyor arkadaşlar. O yüzden şimdi ana ben Rabbime teslimim zaten. Hepimiz öyleyiz. Akışa kendimi bırakıyorum. Ve anda bakalım bize neler akıyor. Bana ne akacak, ben size ne akıtacağım. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Limonlu çayımı aldım geldim size. Şimdi an be an son dakika haberleri gibi arkadaşlar. Şu an saat kaç? Ee, on üç elli, elli de değil, on üç kırk yedi arkadaşlar. Pardon, on üç, on üç kırk yedi, evet on üç kırk yedi. Şu an on üç kırk yedi olarak sizde an enerjisi çekiyorum size şimdi sevgili canlar. Mottomuz ne? Koşulsuz sevgi. Mottomuz ne? Vicdanımız tüy kadar hafif olacak. Gece on birde uyuyacağız, suyumuzu içeceğiz, dengeli besleneceğiz, mevsim meyve ve sebzelerini ağırlıkta yiyeceğiz, biraz bakliyat yiyeceğiz. Ee, arada da ufak tefek işte sütümüzü, et ve et ürünlerimizi eksik etmeyeceğiz. Malum bu ekonomide diyorsunuz değil mi sevgili canlar? Çocuklarınıza montalamadığınızı söylüyorsunuz. Peki. Hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimi ve saygılarımı sunarak e, ülkemin her bir ücra köşesindeki olan beni dinleyen, o güzel yüreğiyle, o güzel kalplerinizle beni böyle sabırsızlıkla bekliyorsunuz ya, o enerjileriniz beni buraya oturtuyor işte. Sizler için buradayım. Şimdi sevgili canlar, ilahimiz dedi ki cennet, muazzam bir rehberlik yakaladın, devam et, fotomontaj mesajına devam et dedi Mida'nın. Bugünkü açılımın konusu bu arkadaşlar. Bu mesajda <clears throat> daha bir detaya inip bir sorgulayacağım. Burada tabii ki burada ilahi mükemmel bir bilgi, ilim ve bilim kurgusu var biliyorsunuz. Matrix'teyiz, sınavdayız. Ölene kadar, son nefesimizi verene kadar da Matrix'te sınavdayız arkadaşlar. Sadece ikiz ruhlar için çok farklı bir durum var. Şimdi kullar ne oluyor? Sıfır jokerle yolculuğa başladığınızda geldiğiniz nokta ne oluyor? İşte çembere e, jokerle başladığımızda on iki ev konusundan sınav edile edile yaşam boyunca geliyoruz. Ve insanı kamil olma yoluna en çok yaklaştığımız nokta zaten ne oluyor? Dişiller için azize, eriller için de aziz oluyor. Sıfat, bilgelik sıfatıdır yani. İnsan olma sıfatı.
Her şeyi koşulsuz sevgiyle, Allah'ın e, sevgisi, sevgisini öğrenerek biz de o sevgiyi hayatımızda tezahür ettirmenin sınavındayız. Yani herkese, her şeye koşulsuz sevgiyle bak. Çünkü Allah'ın yaratımının tek zerre, yani en en minicik zerresi dahi anlamsız değil. Tesadüf diye bir şey yok. Her şey çok anlamlı, her şey öyle olması gerektiği için öyle oluyordan yola çıkarak dedi ki, Mida'nın attığı fotomontaj mesajın üzerine geç. Çünkü o ilahi eril dişillerin onlara attığı bir mesaj değil. Onu biz Mida'ya kurgulattırdık. Üstün bir, bir bizim verdiğimiz zekayla biz ona yaptırdık. Şimdi bunu ayıldı, ayıltacağız onlara dedi. Ve bugün ayın on yedisi, bugün şifalanacaksınız arkadaşlar. Zaten başlamış şifalanan. Dün de çok güzel geldi değil mi? Kalpte artık kılıçlar yok. Oraya dikiş atılmış. Şimdi Zara der ki, Hesse arkadaşlar çektiğim sıraya göre de koydum. Hesse gerçek karşılıklı bir aşktır. Ruh ikizlerinden biri baltalayacaktır. Gidecektir, giderken geri dönmeyeceğini zannedecektir ve bile isteye o kadar büyük bir hata yapacaktır. Sonunda da bunu ilahi bir aşk olduğunu öğrenerek bu aşktan da sevdiğinden de asla vazgeçmeyerek artık bu yolda buraya tekrar geri dönmek, kavuşmak için elinden geleni yapacak demektir. Ve bu aşkı da geri döndürülecek demektir. Hesse geldi, Zara geldi. Zara ilahi aşkı, karşılıklı gerçek aşkı anlatan Rabbin sadakası olanıdır yani. Aynı zamanda der ki yani bu o kadar karşılıklı gerçek bir aşktır ki ve bu aşk bir para karması üzerinden durdurulacaktır. Bakın burada koşan bir at yok, üzerinde bir eril yok, bir dişil yok. Zaten süvariler de dişillerle temsil edilmemiştir değil mi? Rab ne yapmış? Eril enerjiyle temsil etmiş. Yani eril olanlar yapması gerekiyor. Eril enerji çalıştıran dişillerini yapması gerekiyor. Ve dolayısıyla burada süvarilerin hepsinin eril enerjiyle temsil edilmesinin de bir sebebi, gerekçesi var. O da nedir? Eril enerji çalıştıran, sert, yakıcı, yıkıcı enerjiyi kim çalıştırdıysa, işte kim bile isteye bu hatayı yapıp gittiyse On, o geri dönecektir, o özrü ve affı yapmak zorundadır. Allah'ın adaleti işler. Yapmasa da yaptırılacaktır, gelmese de gelecektir. O özrü Allah'ın sadakasıdır. Dileyecektir ruh eşinden. Çünkü ruh eşi ona, özellikle dişil enerji olan enerji Allah'ın sadakasıdır arkadaşlar diğerine. Peki o değil mi? Hayır, değil işte. Bakın bu çok önemli bir an akış bilgisi. Bilmiyorum niye böyle dediğim ama dedim yani.
İşte şimdi düşünün, şöyle düşünün, ne kadar basit bir mantık mesela. O bana ruh ikiziysek, eşitsek nasıl o bana Allah'ın sadakası oluyor da ben olmuyorum. E sen bunca haltı yedin, sen olabilir misin? O zaman sen kendine bir soru sor. Değil mi? Hani çok basit bir mantık değil mi? Hani bu insan burada kusursuz bir şekilde düşe kalka elli bin tane sınavı yiyor. Kendi tekamülü, seninle yaşadığı ortak kaderi tekamülü için yaşıyor. Duada ve şifada pırıl pırıl tertemiz. Senin ve karmik toksik enerjinin iftiralarına maruz kalacak. Sen de bir o kadar boş ördüğün çorapları sürekli başına geçiriyor sistem. Ruh ikizin de senden dolayı nasibini alırken o gün bugündür seni ne diyor? Gizli olarak destekleyen bir motivasyonun var. Bunu bilmiyorsun, haberdar olacak. Ne demek bu? İlahi dişil. Peki niye erille simgelenmemiş? Yani der ki dişil enerji çalıştıran, dişil enerji ve dişil enerji çalıştıran eriller. Onlar diğerlerine bu hatayı yapan işte sağ konumundaki olanlar her kimse onun Rabbin ona olan sadakasıdır der. Onun için şimdi hangi enerjiyle beni dinleyeceksiniz? Haksızlık eden taraf sağ olarak şu an kendini alacak ve beni dinleyecek dişil erilleri. Bu gizli motivasyonda dişil olarak simgelenen de dişil enerjide olan eril ve dişiller beni dinleyecek. Yani enerji bazında dinleyeceksiniz yine. Ve şimdi burada diyor ki sistem bu kartları verirken ben ne anladım? Diyor ki bu <clears throat> en başında sahtı, tutkusu aşkı çok büyük.